Geçmiş sağlık sistemleri hastaların değil hastanelerin etrafında şekillenirdi. Yani bir hasta olarak bir hastaneye gidersiniz, orada kayıtlarınız tutulur, röntgenleriniz vardır, işte biyokimya incelemeleriniz vardır. Her şeyden önce bu biz hastaları hastanelere ayrı ayrı götürmeyelim. Hastaneler, sağlık sistemi hastaların etrafında şekillensin istedik. Yani hasta merkezi bir sağlık yönetimi. Bunun önünde çok önemli kısıtlar vardı. Bir tanesi sağlık kayıtlarının dijital ortamda tutulmamasıydı. Yani dosyalar içerisindeydi. Bunlar da arşivlerde tutulurdu. Şimdi artık sağlık kayıtlarının hepsi dijitalleşti. Dijitalleşince de tabii ki paylaşım önemliydi ve bunların paylaşılması, belki merkezi sunucularda tutulması, belki de dağıtılması gündeme geldi. Şimdi bizim her şeyimiz, sağlığımızla ilgili her şeyimiz dijital olarak bir yerde tutuluyor ya da bazıları bulutta tutuluyor. Aynen banka hesabımız gibi. Şimdi bu veriler bizim için banka hesabımız kadar önemli ve bunların güvenliği çok büyük önem kazandı. Nasıl paranızın güven altında tutulduğunu bilmek isterseniz, sağlık verilerinizin de güven altında tutulduğunu bilmek istersiniz. Ama bunun da önünde çok önemli kısıtlar var. Güvenlik açıkları, güvenlik ihlalleri, işte hackerlar, bilgilerimizin sızdırılması, çalınması, satılması, dark market dediğimiz yerlerde bunlardan bahsediyoruz. Sizin kaç yaşında olduğunuz, hangi ilaçları aldığınız, hangi hastalıklara sahip olduğunuz, belki de ne zaman olasılıkla öleceğiniz birileri tarafından biliniyor ve takip ediliyor.
Yani siber güvenlik deyince e, sadece evet şu anki konuşmaya baktığımız zaman sağlık gibi görünse de hayatımızın her noktasında sizin e, adınız, nerede oturduğunuz, e, neler yaptığınız, nelerden hoşlandığınız, beğeni tıklamalarınız dahi bir veri olarak kabul edildiğini düşünürsek, e, evinizdeki güvenlik kameralarının ne kadar güvenli e, olduğunu düşünürsek veya elimizdeki cep telefonunun kullanırken nelere dikkat ettiği, neleri istediğini e, düşünerek hareket edersek zaten bu sorunun ana cevabını almış oluruz. E, dolayısıyla bizim hayatımızı ilgilendiren ve üstadın da söylediği gibi hayatımızın akışı bundan sonraki yaşamımızdaki sağlıklı yaşamamız için e, neler yapmamızı, nasıl hareket etmemizi e, ölçen e, şeyler var. Yani kaç adım yürüdünüz, kalp atış hızlarınız, daha birçok veriyi ücretsiz olarak mesela yazılımlar veriyor. Bunun bir sebebi olmalı. Buraya, buradan mı başlayarak düşünmeliyiz? E, ve sonrasında da e, kişisel verilerin korunması kanununda bile e, ayrı bir başlık altında e, nitelikli veri denilen Bir veri statüsünde olan sağlık verilerinin siber güvenlikten nedenli e, önemli olduğunu, onların ele geçirilmesi veya onların bir şekilde dışarıya sızdırılmasıyla e, kişiyi, aynı zamanda bölgeyi, hatta toplumu ve devleti nasıl etkileyeceğini e, iyi bilmek, iyi analiz etmek lazım. Çünkü bu veri bir bölgedeki kanser hastalarının kimler olduğunu belir, e, belirlendiği andan itibaren e, veya bu böyle bir veri sızdığı andan itibaren bir ilaç firmasının, kanser ilacı üreten kişinin, e, firmanın özellikle daha doğrusu e, işine yarayacak ve en azından satış stratejisini değiştirecek ki e, sağlık dünyasına baktığınız zaman, ilaç sektörü veya sağlık sektörünün tamamına baktığınız zaman yıllık trilyon dolar e, seviyesinde bir e, ekonomik boyutu olunca da e, bazen e, tabiri caizse tamamen duygusal olarak bakmalarına neden olurlar. Çünkü hedefledikleri kitle e, siber güvenlik zafiyeti olan bir noktadan elde edilmiş veriyi kendilerine bir çıkar e, haline getirmiş olur. Evet, siz bir güvenlik tedbiri olarak bir güvenlik kamera sistemi kuruyorsunuz ama eğer o güvenlik kamerasının güvenliğini almazsanız size bir silah olarak dönecektir. Çünkü e, o veriye kim erişecek? O verinin e, güvenliği nasıl sağlanacak? O veriyi kuran, işleten, yöneten kişilerin denetimleri yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bunlar çok önem arz ediyor. Çünkü orada tamamen mahrem bir görüntü olacak, mahrem bir bilgi olacak. Ee, evet, yapılabilir, iyi niyetli bir düşünce. Fakat bunun arka planı sağlıklı bir şekilde yapılmazsa, siber güvenlik ve bilgi güvenliği, kişisel veri güvenliği e, düşünülmeden hareket edilmesi e, bence e, yarardan çok zarar getirir. Sesini açar mısınız?
Ses var, yürüyoruz şu anda. Sadece ayak sesi var.
Şimdi burada ne anlatılıyor e, diyebilirsiniz. Gecenin iki, iki buçuğunda evinizdesiniz. Bu videoyu, bu e, güvenlik kamerasını kendi güvenliğinize almak için evinizde e, monte ettirmişsiniz. E, ya da örnekten anlatayım. Bir otuz beşli yaşlarda bir hanımefendi e, yeni eşinden ayrılmış. üç yaşında bir çocuğu var. E, çalışan bir bayan olması sebebiyle de evindeki e, çalışanları ve çocuğun e, bakıcısını denetlemek için ve kendi güvenliği için bir güvenlik kamerası evine kurdurmuş ve yedi yirmi dört izlemek istiyor. Fakat unuttuğu bir şey var. Bilgi güvenliği, siber güvenlikten e, bir haber olarak bunu kurdurmuş. Gecenin iki buçuğunda e, böyle bir ses yankılanıyor evinizin içinde. Korkar mısınız? Kesinlikle. Herkesin olduğu gibi bizler de korkarız. İşte bilgi güvenliği buradan başlıyor. Kendi güvenliğini almak için teknolojiyi kullanan birisinin esasen teknolojiden tabiri caizse gol yemesinin bir örneği. Dolayısıyla neyi ne şekilde kullandığımızı bilmeden hareket ettiğimiz zaman e, veriden, kullandığımız cihazdan, aldığımız ücretini yüz binlerce dolar verdiğimiz ürünlerden kişisel ya da kurumsal olarak zarar görürüz. Ee, şu an gündemimizde ne var? İşte yapay zekalar var, akıllı telefonlar var. iPhone on altıyı aldık, sıraya girdik. Bak bir aydır e, hiçbir yerde iPhone yok diyoruz ama onu aldığımız andan itibaren kaçta kaçımız telefonunu antivirüs yazılımı kuruyor? Kaçta kaçımız indirdiğimiz programların bizden ne istediğini araştırıyor? Yani mikrofon izni istiyor, konum bilgisi istiyor, galeri istiyor, rehber istiyor. Son dönemde e, Reels'lar dolaşıyor. Arkadaşın senin ne şekilde kaydetmiş, görmek ister misin diye böyle sosyal medyada döndürüyor. Esasen o ne biliyor musunuz? İndirdiğiniz andan itibaren rehberinizi adama veriyorsunuz. Ve kaç kişi indirdiyse ve sizin rehberinizde olanlar da sizi nasıl tanımladıysa kaydederken, dolayısıyla adamın eline bir ücretsiz olarak e, verinizi veriyorsunuz ama o veri başka yerde başka şekilde kullanılıyor. E, örneğin işte adam bunu bir uygulama haline getirmiş ve buradan reklam kazancı elde ediyor. Dolayısıyla bilgi nedir? Bunu önemsemek lazım.
Ve bilginin güvenliğine bakmak lazım. Bunları biraz hızlandırıp son videoyu e, gösterip sonrasında da e, sizinle sohbet etmek istiyorum. Bilgi güvenliği, gizlilik, bütünlük ve kullanılabilirliğin bütünleşmiş hali. Sürdürülebilirliğin de ana amacı bu zaten. Yani bir veri var, örneğin e-nabız verisi. Gizli olması lazım, değil mi en başta? Aynı zamanda bütünlüğü doğru olması lazım. Yani az önce anlattığınız gibi numune hastanesindekiyle e, şey birbirinden bağımsız hareket ediyordu. Bir bütün olmalı. Bunun silinmemesi lazım. Silindiği takdirde e, bu bütünlük kayboluyor ya da ulaşılamadığı müddetçe. Bir de kullanılabilir olması lazım. Yani eriştiğmek istediğiniz andan itibaren e, o veriye ulaşmanız lazım. Yani e-nabıza girdiniz, sistem çalışmıyor. Hepimizin e, örnek e, yaşadığı bir şey var. Üniversite sınavına giriyorsunuz, sınav sonuçları için, açıklama için sisteme giriyorsunuz, sistem e, durmuş vaziyette. Bunda bir bilgi güvenliğinden de bahsedemiyoruz. Çünkü istediğimiz an o sisteme erişebiliyorsak bilgi güvenliğinden de bahsetmiş oluruz.